Kaldırdım canım. Görmek istemezsin diye. Gitmiyorsun hala değil mi oraya?
Gitmiyorum.
İyi yapıyorsun. Boş ver, gözden ırak olan gönülden de ırak olur demişler. Böyle böyle unutursun.
Keşke o kadar kolay olsa Ecem.
Niye zor olsun ki Mahur? Bak iyileştin ne güzel. Ailen yanında, sergini açıyorsun. Maraşlı'yı unutmak için bir sürü sebebin var.
Yani aslında bir haber alsam, iyi olduğunu bilsem rahatlayacağım zaten de işte.
E memlekete gitmemiş miydi zaten?
Öyle dedi Şirin abla.
E tamam canım, niye kötü olsun? Hem kötü olsa haberimiz olurdu zaten. Şirin ablan söylerdi sana.
Ne bileyim işte, İçimden bir ses. Neyse boş ver, bu olmaz.
Aman neyse boş ver. Sen dinleme o içindeki sesi. Çünkü eminim içindeki ses hala Maraşlı'ya aşık olduğunu söylüyordur. Gülme. Öyle ama. Ya ben artık eski Mahur'u görmek istiyorum. Eskisi gibi gülmeni istiyorum. Yaşadığın kötü anıları unutmanı istiyorum. Hem sen demedin mi? Hastaneye geldi, gördüm, anladım. Artık olmaz bu iş demedin mi?
Dedim.
E tamam, daha ne?
Neyse hadi Ecem bitirelim artık bir an önce şunları, olur mu?
Tamam hadi. Canım ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Efendim Firuzan. Evet stüdyodayız hala. Yok ben hiçbir şey çaktırmadım. Hatta doğum gününü bile kutlamadım. Bence kendi de unuttu zaten. Tamam hadi bekliyorum.
Efendim?
Maraşlı ben.
Maraşlı? Yaşıyor muydun sen ya?
Öldüğümü kim söyledi?
Yok, lafın gelişi. Bayağıdır yoktun ortalıkta.
Yoktum. Memlekette ufak bir işim vardı, geri döndüm şimdi.
İyi etmişsin.
Seninle görüşelim mi de?
Olur vallahi. Ama biraz işim var. Malum o heriflerden kurtaracaktın beni sözde ama kurtaramadın.
İlhan, ben senin hayatını kurtaracaktım. Konuşabildiğine göre kurtarmışım da.
Yetmedi ama. Elimizi verdik, kolumuzu kaptırdık.
İyi, görüşelim bir. Belli konuşmamız gereken şeyler var.
Tamamdır.
Eyvallah.
Behiye.
Necati Bey ne yapıyorsunuz siz burada?
Buranın evdeki en sakin ve kuytu yer olduğunu keşfettim Behiye.
Sizi burada görmesinler şimdi.
Hatırlatırım, burası benim evim Behiye.
O zaman beni burada görmesinler.
Görürlerse ne olur?
Yanlış anlarlar.
Kim?
Annem.
Hı.
Zaten gözü üzerimde. Üzerimizde yani.
Hı. Hı.
Necati Bey yapmayın, yalvarırım. Bizimkisi imkansız bir hikaye. Hemen çok düşündüm. Hata yapıyoruz.
Romeo ile Juliet'i neden hala konuşuyoruz biliyor musun Behiye? Çünkü o imkansız bir aşk hikayesiydi. Yani eğer Romeo ile Juliet evlenseydi, hatta bir de çocukları olsaydı çoktan unutulup gideceklerdi. Hatta belki boşanmış bile olabilirlerdi. Ondan sonra zaten nafaka, mal paylaşımı, püf, bir sürü rezillik.
Necati Bey,
Hı.
ben imkansız bir aşk istemiyorum. Ben bir yuvam olsun, çocuklarım olsun istiyorum.
Ama sana bunları herkes verebilir Behiye. Ben sana gerçek bir şey vaat ediyorum. Kimsenin veremeyeceği bir şey vaat ediyorum. Gerçek aşkı vaat ediyorum.
Behiye kızım nerede kaldın? Geliyorum anne. Ne olsun kulun kölen olayım, sus. Annem duyarsa beni.
Aramızdaki bu efendi köle ilişkisini yakında ortadan kaldıracağım bey.
Nasıl?
Görürsün.
Bir delilik yapma, tamam mı lütfen?
Ama delilik benim işim bey. Hem korkma, bu sefer deliliği ben değil sen yapacaksın. Ah Sadık ah. Umarım kızın üzüldüğüne değer.
Döndün ha?
Döndüm, döndüm. Birkaç yarım kalmış meselem vardı. Onları çözmek için.
Yarım kalmış mesele. Ben hallettim o meseleleri, merak etme sen. Artık kimse Mahur'a dokunmaz. Aileme de dokunmaz.
Sana?
Orasını bilmiyorum işte. Gel bak sana ne göstereceğim. Ben ne yapacağımı bilemedim. Belki sen bir akıl verirsin.
Bunlar neyle?
Para.
Onu gördük. Nereden buldun?
Bu ayki kârım. Uyuşturucu parası.
Kolu kaptırdım diyorsun ha İlhan.
Başka çare bırakmadılar Maraş'ta. O yüzden sen kafanı takma Mahur'a falan.
Bilmen gereken başka şeyler de var.
Ne gibi?
Ben memlekete falan dönmedim. Şu Behram'la savaşı bir sordum soruşturdum. Bu organizasyon sadece basit bir uyuşturucu meselesi için değil. Bu adamlar terör örgütüne çalışıyor İlhan. Evet. Mal Avrupa'da satılıyor. Sonra para buraya aktarılıyor. Örgüte dağılıyor.
Ne diyorsun sen Maraşlı? Ben terör örgütüne mi çalışıyorum yani? Allah kahretsin, bittik biz, hepimiz hapsi boylayacağız. Resmen bittik.
Sakin ol.
Ne sakini Maraşlı, terör örgütü diyorsun.
Ya tamam, yapacak bir şey yok. Bu adamlar sana şantaj yapmışlar.
Bagajımda milyonlar var benim ya.
Tamam, sakin ol. Biz yıllarca bu sınırları korumak için canla başla mücadele ettik İlhan.
Ama benim gibi salaklar hala bunların ekmeğine yağ sürüyor.
Tamam, olan oldu. Ama düzelteceğiz, merak etme. Ben eski askerim biliyorsun. Bunları birlikte durmak olur mu? Olmaz. Buraya boşuna dönmedim herhalde.
Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Ne gerekiyorsa.
Tamam. Sen şimdi bana bir de bakalım hele. Bunlar malı nereden alıyorlar, nereye aktarıyorlar? Ayrıntıyı ver.